Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. on birinci sınıf üçüncü kazanım kavrama testindeyiz. Denetleyici ve düzenleyici sistemle alakalı üçüncü testi çözeceğiz beraber. Aşağıda hormonların etkisiyle ikincil eşeyli özelliklerin ortaya çıkması şematize edilmiş. Evet, burada X ve Y hormonunu vermiş ve bırakmış. Bunların ne olduğunu bize soruyor. Hipofiz bezinden bir X hormonu salgılanıyor ve yumurtalığı etkileyecek genç arkadaşlar. Bu ne olacak? Folikül uyarıcı hormon dediğimiz F S H, folikül stimüle edici hormon olması lazım. Yumurtalık da buna karşılık bir hormon üretiyor genç arkadaşlar. Y hormonu diyoruz buna. Bu arkadaş da kim olacak? Östrojen değil mi? Nereden anladınız hocam östrojen olduğunu? Çünkü östrojenin görevlerini yazmış. Bak, eşeysel olgunlaşma, süt bezlerin gelişmesi, sesin incelmesi. Bunlar ikinci eşey özelliklerin kazanılmasıdır dişile. Birinci eşey özelliklerimiz yumurta üretimiydi gençler. O zaman cevap beni neye yönlendirdi? C şıkkına yönlendirdi. iki numara kandaki kortizol altını çizeyim. Şöyle bakayım. Kortizol miktarının artması ve bu normal seviyenin üzerine çıkması durumunda. Olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Şimdi normalin üstüne çıkmış mı bu adam? Evet. Buradan sonra hikaye başlayacak. Tamam. Hipofiz bezinden salgılanan A C T H hormonunun azaltılarak böbrek üstü bezinin uyarılması, hipotalamusun hipofiz bezini uyarması, hipotalamusun kandaki seviyesi normalin üzerine çıkan kortizol ile uyarılması, böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol miktarının azaltılması. Şimdi genç arkadaşlar şunun bir numara olması lazım. Yani e, kortizol miktarı yükselmişse o zaman hipotalamus kandaki seviyesi normalin üzerine çıkan kortizol ile uyarılıyor. Diyor ki hipotalamusa kardeş diyor bak kortizol normalin üstüne çıkmış. Burada bir sıkıntılı bir durum var. Paslaştık mı hipotalamusa çok güzel. Şimdi hipotalamus bir şey yapması lazım. Ne yapacak? Hipofiz bezini uyarması lazım değil mi? Hipotalamus hipofiz bezine diyor ki birader diyor bizim kortizol bir tık fazla olmuş diyor. Onunla bir ilgilenin diyor. O zaman ikinci sıraya bunu yazarım bunu. Evet. Hipofiz bezinden salgılanan A C T H ki adrenokortikotropik hormon diyorduk. Yani böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyarıyordu ve oradaki hormonların salgılanmasını sağlıyordu bu hormon. Ne yapıyor hipofiz? A C T H hormonunu azaltıyor. Azaltıyor ki buradan salgılanan kortizol miktarı düşsün. üç numara. Son olarak da dörtte de artık sonuç var. Böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol miktarı azalıyor. dört numara diyeceğim. üç, iki, bir, dört şeklinde olması lazım. üç, iki, bir, dört neredesin? E şıkkında cevap bizi bekliyormuş. Hormonların fazla ya da az salgılanması sonucu bazı hastalıklar ortaya çıkar. Buna göre aşağıdaki hastalıkların hangisi normal bozukluk sonucu, pardon hangisi hormonal bozukluk sonucu ortaya çıkmaz demiş.
Guatr e, tiroksin eksikliğinde değil mi? Tiroksin miktarının düşük olması sonucunda o bezin çok fazla salgılanması sonucunda meydana geliyordu. Akromegali dediğimiz bu adam büyüme hormonu değil mi? Aşırı derecede büyüme hormonunun fazla salgılanması sonucunda ortaya çıkıyordu bu adam. Ee, şeker hastalığı insülin eksikliğinde ortaya çıkıyordu yazalım. İnsülin eksikliğinde ortaya çıkıyordu bu adam. Skorbut dediğimiz eleman C vitamini eksikliğinde ortaya çıkıyordu. Bir hormonal eksiklik değil. Addison e, dediğimizde yine hormonal eksiklikler sonucunda ortaya çıkan bir hormonumuz, şeyimizde, hormon, hastalığımızdı gençler. O zaman cevabımız ne oluyor? Skorbut C vitamini eksikliği bağlıyor zaten burada net olarak söylüyor. dört numara aşağıda verilen hormon çiftlerinden hangisi birbirlerine zıt yani antagonist çalışmaz? Yani biri yapıyor iken diğeri yıkıyor. Biri büyütürken diğeri küçültüyor gibi düşünmeniz lazım. Tiroksin hormonu, kortizol, bunların birbirleriyle zıt bir durumları yok gençler. Adrenalin, noradrenalin değil, ikisi de kan basıncını artırıyor. Tiroksin mesela oksijen metabolizmasını yükseltiyor. Kortizol protein sentezini artırıyor. Birbirlerine zıt değiller. Ama kalsitonin ve parathormona bak. Kalsitonin diyor ki kardeşim diyor, kanda diyor kalsiyum miktarının e, düşük olması lazım. Kanda düşük. Nerede fazla olacak diyor? Kemiklerde. Bunu kim diyor? Kalsitonin. Parathormon da diyor ki hayır kardeşim diyor ya, kalsiyumu diyor alalım diyor. Kemiklerden getirelim verelim. Kandaki miktar yükselsin. Biri düşük olsun, biri yüksek olsun. Bu duruma biz antagonist diyoruz. Büyüme hormonu ve progesteron zıt değiller. A D H, östrojen zıt değil bunlar. Tek tek bunları videosunda anlatıyoruz. Ne işe yaradığı, suyun geri emilimi, işte ikinci eşeyler, büyüme, işte progesteron falan ne olduklarını orada anlatıyoruz. Burada uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Sadece soruya cevap verecek kadar bilgi söyleyelim gençler. Vücutta salgılanan bazı hormonlar belirli hücreler ya da organlar etki ederken bazı hormonlar ise tüm vücut üzerinde etkilidir. Tüm vücut üzerine etkili olanlar genç arkadaşlar büyüme hormonları ve özellikle tiroksindir bu tarz sorularda. Nedir? Bak tiroksin ne diyor adam burada? Tiroid bezinden salgılanıyorum. Hücrelerin oksijen metabolizmasını düzenlerim diyor tiroksin. Hücre içerisindeki oksijenli solunumu dengeliyor, düzenliyor, artırıyor, azaltıyor. Bu işi yapıyor adam. E burada da zaten tüm vücut üzerine etkili olan tek bir hormon var. Diğer taraftakiler zaten e, ne derler ona? Hepsinde etkili değil. Belki somatotropik hormon bu vatandaş denilebilir. Zaten burada da bir de de tüm vücut değil bazı bölgeler dediği için cevabımız C olmak durumundadır diyorum ben. Şimdi genç arkadaşlar nereye geldik? Açlık kan şekeri tahlilinde kanda yüksek şeker. Oo, şekerimiz çok tatlı olmuş. Çok tatlı bir şekerimiz var, evet. Ve idrarda glikoz tespit edilmiş. Çoksa o zaman derdimiz bu gençler bak. İnsülin kan şekerini indirir. Demek ki insülin miktarınız düşük olduğu için kandaki şekerleri alıp doku hücresine verememişiz genç arkadaşlar. İnsülin tam olarak yeterli gelmemiş diyoruz bu tarz sorularda. İdrarda şeker var ise o zaman demek ki şeker çok yüksek. O zaman insülin miktarınız düşüktür diyoruz.
Sağlıklı dişi ve erkek bireylerde ikincil eşeysel cinsiyet karakterlerinin oluşmasını sağlayan hormonlar hangi seçenekte verilmiştir? Erkekte genç arkadaşlar testosteron. Zaten soru burada direkt olarak çıkmış zaten. Dişide de östrojen olacak. Testosteron, östrojen bu verilen soruya direkt cevaptır. Kanda adrenalin hormonu miktarının artmasıyla aşağıdakilerden hangisi görülmez diye negatif bir soru sormuşlar. Adrenalin genç arkadaşlar böyle kavga halinde, öyle düşünün. Kişinin kavga halinde aşırı sinirlendiği zaman gösterdiği reaksiyonlar diye aklınızda kalabilir adrenalin. Mesela kalp atış hızı artar mı? Yükselir. Göz bebekleri büyür mü? Büyür tabii yani. Bu kavga halinde böyle göz bebeğiniz büyüyor. Ne oluyor lan? Ne diyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun falan. Göz bebekleri büyüyor. Kan şekeri yükseliyor mu? Evet, kişiye daha fazla enerji lazım. Kana daha fazla şeker pompalanıyor. Sindirim organlarının hızlı çalışması değil genç arkadaşlar. O zaman düşürülecek. Parasempatik hormonlar bunu hızlandırıyor. Kan basıncı yükseliyor. Evet, kalp ritmi arttığı için gençler kan basıncı da yükseliyor. Çok hızlı bir şekilde tansiyonunuz artmaya da falan başlıyor. O zaman ne oldu? Sindirimle alakalı yerleri adrenalin aksine yavaşlatması lazım. Hızlandırması değil diyoruz. İnsanda endokrin bezler tarafından üretilen hormonlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir ya da daha fazla doku ve organı etkileyebilir. Evet, etki etmeyebilir. Az önce gördük, tiroksini gördük, somatotropik hormonu gördük filan. Genellikle protein veya steroid yapılıdır. Evet, protein, steroid ya da amino asit yapılıdır diyebiliriz bunlara. Normalden az veya çok salgılanması hastalıklara neden olur. Uzun uzun konuşuyoruz zaten, sebep oluyor. Görevi biten hormonlar tekrar tekrar kullanılmak üzere depo edilir. Depo edilmez. Görevi biten hormonlar parçalanırlar genç arkadaşlar. Depo edilme gibi bir durum söz konusu değil. Hedef doku ya da organların hücrelerinde hormonları tanıyan özel reseptörler bulunur. Evet, reseptörlere bağlanırlar ya da hücrenin içerisine girenleri de var elemanların. Bu da doğru bir bilgidir. Geldik on numaraya. Endokrin bezlerin karşılıklı olarak birbirlerini etkilemelerine geri feedback diyoruz değil mi? Feedback mekanizması. Aşağıda bazı bezler ve feedback mekanizması verilmiş. bir ve ikinin yerine ne koyacağım diyor bana adam. Hipofiz bezinden salgılanan bir hormon yumurtalığı etkiliyor. Yumurtalığı folikülleri uyarıcı hormon bak. Folikülleri uyarıcı hormon bir soruda daha vardı. Yumurtalıkta östrojen salgılıyordu. Östrojen de işte ikinci şey karakterlerini ortaya çıkartıyordu. Burayı çözdük. Bir numara F S H olacak. Folikül uyarıcı hormon. iki numaraya geliyorum. Burada ne oluyor? Tiroid bezini uyarıyoruz. Tiroid uyarıcı hormon T S H ile uyarıyorum. Tiroid bezi de ne salgılıyordu? Tiroksin salgılıyor değil mi? Tiroksin salgılıyor. O zaman benim cevap ne olacak? F S H ve tiroksin olması lazım. Tiroksin ve folikül uyarıcı hormon A olacak. Folikül uyarıcı hormon, stimüle uyarıcı hormon diyorum.
Gelek on bire. Aşağıdaki hormonlardan hangisi sperm ve yumurta hücresi üretiminde görevli olan hormonlardan biri değildir? Östrojen yumurta üretiminden görevli. L H lüteinleştirici, olgunlaştırıcı bu hormondu. Bu arkadaş yumurtlamayı, ovulasyonu sağlıyordu. E, spermde de spermatitten sperme geçişi sağlıyordu adam. Evet. Folikülleri uyaran hormon. Hadi koçum bakayım yumurtayı bırakın diyen elemandı. E, testosteron da sperm üretimini başlatan elemandı. Paratormon değildi. Paratormon ne üzerine etkiliydi? Kalsiyum üzerine etkiliydi değil mi? Kalsiyum, kandaki kalsiyum miktarını yukarı çıkarmasını sağlayan hormonumuz neydi? Paratormon olacaktı. Yani cevabımız ne olacak burada? B olması lazım diyoruz genç arkadaşlar. Geldik on iki numaraya. Sağlıklı bir insanda yeterli miktarda su alınmamasına bağlı olarak vücutta su yetersizliği ortaya çıktığında, evet adamın su miktarı düşmüş, içmiyor demek ki. Olayların gerçekleşme sırası: böbreklerden emilen su miktarının artması, hipofiz bezinden antidiüretik yani A D H hormonunun kana verilmesi, kanın ozmotik basıncının artması, idrar yoğunluğunun artması. Bak gençler, kanın ozmotik basıncı artar. Evet, bir numara bu. Kandaki ozmoreseptörler gider hipotalamusu uyarır. Der ki bak bu vatandaşın su dengesinde sıkıntı var. Bak ozmoreseptörler bunu direkt olarak söyler. Sonra hipotalamus da gider hipofize der ki birader bak kandaki su miktarında sıkıntı var. O zaman biz suyu salmayalım. A D H hormonu da gider böbreklere der ki kardeşim bu suları vermiyoruz. Böbreklerden geri emilimi artırın. Suyu tutun, suyu göndermeyin idrarla der. Böbreklerdeki o zaman iki numara şuna yazarım. üç numarada bunu böbreklerden emilen su miktarı artar. Suyu tutarız. Dışarıya atmayız. Son numarada idrarın içerisindeki su azaldığı için idrarın yoğunluğu da artacaktır. dört numarada bunu demiş oldum. üç, iki, bir, dört olacak. Cevabımız ne oldu? üç, iki, bir, dört C şıkkı olmuş oldu diyoruz genç arkadaşlar. Evet gençler, kazanım kavramanın üçüncü testinin de sonuna gelmiş olduk. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Eyvallah.